Ya Ortaköy'de bir nalburdan normal süpürge var ya, çalı süpürgesi alıyordum da sahibi de şey diyor. Bana oğlum diyor ki diyor, siz daha önce nasıl yaşıyordunuz bu cep telefonları falan olmadan diye soruyor. Sizin kuşak yani. <laughs> Sizin kuşak çalı süpürgesi falan da almıyordur değil mi? Yani bunları düşünmüyorsunuzdur. Her şey dijital, gezen yuvarlak şeyler falan var mesela. Şarjlı oldu. Biz zaten teknoloji kullanmayı seven bir toplumuz ayrıca. Bunları şeyde konuşalım hadi kayıtta.
Siz konuşun, ben açtım.
Aa, gerçekten. <laughs>
Çok güzel.
Tamam.
Öncelikle teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için. Bildiğiniz gibi duygusal bir tatmin aracı olan sosyal medyanın kullanımı makaleniz üzerinden biraz da sizinle konuşmak istedik bugün. Duygusal tatminin ne olduğunu merak ediyoruz öncelikle. Duygusal tatmini sosyal medyadan biz nasıl sağlıyoruz? Yani tam olarak ne anlama geliyor duygusal tatmini sağlamak?
Şimdi duygu deyince zaten duygular çok çeşitli. Olumlu, olumsuz duygular var. Doğuştan getirdiğimiz duygular var. Burada Maslow'un gereksinimler hiyerarşisini de hatırlamak gerekiyor. İşte bir biyolojik doğuştan getirdiğimiz hani yeme, içme, barınma, cinsellik vesaire gibi biyolojik temelli olanlar var. Onun üzerine de kendini gerçekleştirmeye kadar giden son aşama, işte saygı görme, başarı, toplumsal kabul, uyuma vesaire gibi diğer gereksinimlerimiz var. Sosyalleşmek gibi, toplumsallaşmak gibi. Tüm bu gereksinimleri, ihtiyaçları karşıladığımızda biz onları doyurmuş oluyoruz ve böylece de mutlu olmuş oluyoruz. Kendimizi o Maslow'un gereksinimler hiyerarşisi böyle piramit gibi, işte önce alttakileri gerçekleştiriyorsunuz, biyolojik olanları, gereksinimleri doyuma ulaştırıyorsunuz. Sonra o en üst basamak kendini gerçekleştirmeye kadar gidiyor. Kendini gerçekleştiren insanlar da herhalde tam doyuma ulaşmış oluyorlar bu anlamda. Doyum dediğimizde işte bilgi ihtiyacımız, bu ihtiyacı giderdiğimizde doyuma ulaşıyoruz. Duygusal ihtiyaçlarımız giderdiğimizde duygusal tatmine ulaşıyoruz. Ya da kaçmak, işte günlük hayatın sıkıntılarından, hayatın, yaşamın ağır yükünden kaçmak. Bu anlamda da özellikle yani kaçtığımızda, ne bileyim bir Netflix'ten dizi izlediğimizde ya da sosyal medyada kişisel profilimizi daha mükemmelleştirdiğimizdeki bu dijital teknolojiler, bu filtreleme imkanlarını da bizlere sunuyor. Hepimiz birer yaratıcı olduk. Kendimizi yeni baştan yaratabiliyoruz sosyal medyada ama bunlar bu yeni baştan yaratılma, yeni kimlikler, sanal kimlikler oluyor. Ama bu sanal kimlikler üzerinden de bunu oluşturmak bile herhalde bir doyum sağlıyor, bir tatmin sağlıyor sosyal medya kullanıcılarına.
Ama hocam günlük hani kendini gerçekleştiren dediniz ya, amaçlarını kendi hayatına eğilen insanların sosyal medyayı mesela çok umursamıyor. Hani orada bir kimlik oluşturmakla bir derdi yok yani.
İşte zaten o Maslow'un gereksinimler hiyerarşisinde bu alt, işte bu biyolojik ihtiyaçlarımız, yeme, içme, barınma, cinsellik, bunları doyuramadığımızda biz zaten toplum olarak maalesef bu alt basamağı tam doyuramadığımız için üst kendini gerçekleştirme, yukarı basamaklara, basamağa, o zirveye çıkabilmemiz zor oluyor. Çıkanlar az oluyor. Yani bunlar kimler oluyor? Gerçek hayatta duygusal tatmine, her türlü tatmine, bilişsel tatmine, kendi özgüvenini oluşturmuş, kendi kimliğini oluşturmuş, gerçek hayatta tatmin edici bir yaşam süren kişinin sanal alemde çok bir ihtiyacı da olmuyor. Çünkü gereksinimlerini, ihtiyaçlarını gerçek hayatta doyurabiliyor.
Biraz başkasına da kendimizi kanıtlama çabamız var mı bu noktada mesela? Hani sosyal medya biraz öyle çünkü bence. Hani hem kendimizi tatmin etmeye çalışıyoruz hem de başkasına kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz. Daha iyi bir hayat, işte şuradayım, şunu içiyorum falan, hani daha mutluyum
Bunu giyiyorum.
Evet ama bunlar da işte insanın o gereksinimler basamağında tabanda kalıyor.
gibi. Hı hı.
Yani kendimi sürekli başkalarına kanıtlamak, yediğimi içtiğimi göstermek, kendim hakkında bilgi vermek sürekli, değil mi?
Evet.
Hani kahve içiyorum, bilgilendiriyorum, deniz kıyısındayım, bilgilendiriyorum, tatildeyim, kültür turlarına katılıyorum. Sürekli ben kendimle ilgili storyler atıyorum, işte içerikler giriyorum vesaire ama gerçek hayatta kültür turuna katıldıysam şöyle bir gözümü çevirip o tarihi eserlere, mekanlara bakmıyorum.
Evet.
Ekran önce sosyal medya içeriklerimi doldurmaya çalışıyorum. Kendi çıplak gözüyle görmek isteyenleri de çekil önümden, manzaramı kapıyorsun, fotoğraf çekemiyorum, fotoğrafımı çeker misin, şuradan videomu çeker misin falan gibi de rahatsız etmeye çalışıyorsun. Yani böyle bir durum söz konusu. Bu işte Teşhir, kendimizi, bunlar doğal ihtiyaçlar. Hani varoluşumuzun parçaları, tabii ki kendimizi göstermek isteyeceğiz. Kendimizi kanıtlamak, başkalarının gözünde başarılı hissetmek, mutlu olduğumu göstermek, zengin olduğumu göstermek, her şeyin güzel olduğunu. Çünkü orası bir güzellikler diyarı, sosyal mecralar değil mi? Hani Twitter'ın siyasi boyutunu olduğunu, işte eğitimli kişilerin, eğitim seviyesi yüksek olanların Twitter'da hesaplarının olması zorunluluğu ki bu da şart mı yani, bunu da ayrı bir her eğitimli kişi Twitter'da olmak zorunda mı diye de bir soru işareti koyarım ben. Çok da gerek var mı? Bunlar çünkü yani kitlesel davranma, insanlar çoğunluk ne yapıyorsa onu yapmak kaygısı, değil mi? Sürekli bir koşu, amok koşucusu gibiyiz. Yani Afrika'da bir hastalık, koşma hastalığı, durmuyorsun, sürekli koşuyorsun ve sonunda ölüme gidiyor. Biz de öyle sürekli takip peşindeyiz. İnsanlar ne yapıyor? Hani yeni mecralar ne, yeni uygulamalar ne, kendimi nasıl göstermem gerekiyor, yeni güzellik trendleri ne, işte yeni beslenme trendleri ne, bunların takibi, yeni meslekler, her şeyi modalara göre yapıyoruz. Çoğunluk ne istiyorsa o güzeldir, o kabul görür ve başarının yolu da burası deyip bunların takibinde olduğu için bu kitlesel bir davranış. Bunda hani bir sıkıntı var mı? Çok eleştirilir tabii ki ama yani işler böyle yürüyor maalesef. Kendini Facebook'ta göstermek, var olmak, Instagram'da var olmak, işte 15-16 yaş TikTok'sa orada bir şeyler yapmak.
Hocam peki son 10 senede falan bu pik noktasına ulaştı işte Instagram'lar, ne bileyim TikTok'lar falan hani artık şey arttı.
Özellikle bu pandemiyle birlikte sanıyorum, değil mi?
Evet, pandemide çok arttı. İnsanlar önceden ne yapıyordu mesela? Bu tatmin nasıl sağlanıyordu?
Mesela daha Y kuşağının olduğu dönemi söyleyebiliriz. Hani daha çok televizyonun ön planda olduğu, sosyal medyanın bu kadar yoğun olmadığı dönemlerde duygusal tatmin nasıl sağlanıyordu? Yani böyle bir ihtiyaç var mıydı daha doğrusu?
Orada da takdir görme ihtiyacı, gereksinimi, başarı, ne bileyim bilgi alma, flört, yani kişisel ilişki, toplumsallaşma gereksinimleri yine vardı aynı bunlar doyuma ulaştırılıyordu. Hiçbir sıkıntı yoktu. Çocuklar yani ufacıktan artık çocukların eline cep telefonları veriliyor ya çizgi film izlettiriliyor ya da işte oyalanma aracı. Daha sonra çocuklar belli bir yaşa gelince bu sefer dijital oyunlara sarmaya başlıyorlar. Sürekli bir ekran başında hayat geçiriliyor. Hatta buna bağlı yeni hastalıklar da ortaya çıkıyor. Bu kadar çok oturmaktan sabit durup hani göz, boyun, ne bileyim işte bir sürü kas hastalıkları, damar hastalıkları vesaireler var. Ama Y kuşağının hayatı daha dengeliydi bence. Gerçek hayata bakıyordu, doğaya bakıyordu. Çocuklar sokakta oynayabiliyorlardı, gerçek ilişkiler kurabiliyorlardı arkadaşlarıyla. Yediğini içtiğini paylaşarak vakit kaybetmiyordu. Daha çok analog medya tüketiliyordu herhalde. Özellikle yani ne bileyim bir zamanlar popüler kültürde oyalayıcı ne vardı? Tabii ki bu tüm sosyal mecralar aynı zamanda popüler kültürün de bir parçası. Daha önce kitleler neyle oyalanıyordu? Y kuşağında mesela. Ne bileyim fotoromanlar vardı, çizgi romanlar vardı, pembe diziler vardı okumak için. Yine televizyonda belli saatlerde insanlar oturup dizilerini izliyorlardı. Ama şu anda ekran her yerde, her an elimizde. Bu ekran kültürü korkutucu boyutlara ulaştı bence. Yani internet tabanlı kitle iletişim araçları artık hepimizin her an elinde, vazgeçilmesi, hatta yanımızda olmadı mı sorun çıkıyor, öyle değil mi? Her an evet bizim gerçekten hani Marshall McLuhan'ın dediği gibi ya da diğer kuramcıların artık duyularımızın bir uzantısı, bizim bir parçamız. Ama insani olarak, maddi, manevi olarak yani geçmişte Y kuşağı duygusal tatminini nasıl gerçekleştiriyordu? Flört ilişkilerini nasıl gerçekleştiriyordu? Değil mi? Yani toplumsal ilişkilerini nasıl geliştiriyordu? Yani sosyal medya sanal sosyalleşme oluyor. Sanal ortamda, orada hiçbir zaman kendi bu çıplak varoluşunla olmuyor. Zaten kendini güzel hissetmiyorsan, kendini iyi hissetmiyorsan görüntünü bile açmak istemiyorsun bile. Daha çok bu Z kuşağı herhalde görselini pazarlama konusunda sürekli efor sarf eden. Biz görüntü vermekten biraz daha çekiniyoruz. Belki de yani yanlış değil bu, değil mi? Ekranlarla bu kadar barışık. İhtiyacım olanı kadar kullanırım. Kendim açısından konuşacaksam, kendi oluşturduğum kimliğime çok müdahale başlıyorsa, ne bileyim ben sanatı takip edeceğim. Okuyacağım romanlarım var. Sürekli ajandamda işte çağdaş dünya edebiyatından, çağdaş Türk edebiyatından, klasik edebiyattan, dünya ve Türkiye olmak üzere okuma listelerim var. Bunları tamamlamam lazım. Değil mi? Dergileri, yani dünyada neler olup bitiyor, dünyanın başka yerlerinde, galerilerde, bienallerde, sanat bienallerinde bunları takip ederek duygusal tatmin, bilgisel bilgi açısından da hani bilişsel olarak da tatminimi ben sağlıyorum. Ve zaman ayarlaması yapıyorum. Instagram bu konuda bana çok yardımcı oluyor mesela. Dünyada sanatta neler olup bitiyor.
Artist talk'lar var, canlı yayınlar var sürekli. Hiç gidemeyeceğim müzeler, avantgard müzeler vesaire. Bunlara ulaşabiliyorum. Tasarımcıları bulabiliyorum, küratörleri takip edebiliyorum. Ben kendimden konuşuyorum burada. Yani bunlar Y kuşağının ihtiyaçları mı oluyor şimdi sadece? Z kuşağının yüksek sanatla bir ilişkisi olmaması mı gerekiyor? Sürekli popüler kültürün peşinde mi koşması gerekiyor?
Hocam bunun içine doğduk ya birazcık aslında yoktur mesela hani biz
Ama demek ki popüler kültürün içine doğdunuz siz.
hani entelektüel bir kaygısı yok insanların.
Bu entelektüel kaygı sorununa, entelektüel kaygı ve entelektüel dediğimiz o yüksek kültüründen haz almak ve duygusal tatmin etmek, değil mi?
Şey ya.
Bu Z kuşağının hayat anlayışı içerisinde, yaşam felsefesi içinde ne kadar yer ediniyor? Bu dışarıda kalıyor sizde, değil mi? Bu yok.
Biz biraz daha böyle bir gruba ait hissederek, kendimizi biraz daha ön planda, her şeyimizi göstererek, hani kabul görerek sanırım duygusal tatmin sağlıyoruz. Daha entelektüel, sanatsal kısım biraz daha arka planda kalıyor.
Orada da topluluklar var ama.
Evet, tabii.
Orada da topluluklar var.
Evet, tabii. Ama biz böyle kendimizi var etmek,
Yani bir topluluğa işte gerçek hayatta hani o yaptığımız küçük alan araştırmasında, küçük ölçekli araştırmada zaten gerçek hayatta öğrenci kulüplerine vesaire katılan arkadaş gruplarıyla tatmin edici ilişkileri, duygusal tatmine ulaşan öğrencilerin duygusal tatmin puanları gerçek hayattaki ilişkileri, işte toplumsal ait oldukları bir toplumsal grup yoksa eğer duygusal tatmin puanlarının deneklerin yüksek olduğu, sosyal medyadan elde ettikleri duygusal tatmin puanlarının yüksek olduğu görünüyor. Bunlar hani ne kadar araştırma küçük olsa da gerçek hayatta da böyledir diye düşünüyorum. Ama şimdi Z kuşağı sizler sanal mecralarda, sosyal medyada topluluklarınız var. Peki gerçek hayatta katıldığınız topluluklar var mı? Sizi tatmin edecek, aman canım bu sosyal medyada hayatımda çok yer tutmaya başladı, bugün de bakamadım, içerik geliştiremedim falan, bu tarafta olmak istiyorum diye bir kaygı doğuyor mu sizlerde? Bir zamanlar trekking falan yapmak ne kadar modaydı?
kamp yapmak aynı şekilde.
Kamp yapmak, trekking, yürüyüş.
Ama şimdi böyle hani oturalım, izleyelim.
Hocam ekonomik açıdan da pek mümkün olmuyor biraz.
Pandemide evet.
Yani tamam belki bu bir bahanedir tabii ki hani
Evet.
Doğru diyorsun ama
yani bir noktada kısıtlanıyoruz yani.
refah toplumu olmak da önemli. İşte kaçış, sıkıntılardan kaçmak, yani kitleleri, sıradan insanları.
Siyasi olsun.
Ben bile pandemiden sonra çok şey değişti.
Yani bulunduğum çevrenin dışına çıkmak, ne bileyim Karaköy, Galata Port'a gitmek, işte İstiklal Caddesi ya da işte Nişantaşı bölgesinde galerileri dolaşmak, bunlar sık sık yaptığımız kültür turlarıydı kendi içimizde ihtiyaç olarak, hani hayatımızın bir parçası olarak. Ama pandemiyle birlikte daha çok Instagram üzerinden ya da takip ettiğimiz analog dergiler aldığımız üzerinden olmaya başladı. Ve yaşadığımız ekonomik krizler
Bir noktada mesela bahane gibi de geliyor bana açıkçası. Hani tamam, ekonomik bir noktada tabii ki bizi kısıtlıyor ama hani ücretsiz sergiler var, şehir tiyatroları var, biennaller var.
bayağı. Galeriler ücretsiz zaten.
Ya evet.
Ücretsiz ama şehrin en yalnız mekanları.
Evet.
Sergiler açılıyor ki hiçbir kimse görmüyor. Genç nüfusun, ki kültürlü olmaları da bekleniyor bu nüfusun. Çünkü eğitim seviyemiz artıyor istatistiki olarak, üniversite mezunlarının sayısı. Üniversite mezunu akademik de eğitim alır, evrensel insandır ve dolayısıyla bu kültürü de hayatınıza bir parça, hayatına bir parçacık da olsa hani katması beklenir. Dar değil, geniş bir perspektiften kültürü de değerlendirmesi beklenir.
Hani dediniz ya, ben gidiyorum hani işte kitabımı okuyorum, ben sergime gidiyorum, ben kültürel turlarımı yapıyorum ama bir yandan Instagram'dan da hiç görmediğim etmediğim işte sergileri vesaire takip edebiliyorum falan.
Tabii ki büyük nimet.
Hani paralel gitmeli bir noktada o zaman.
Tabii denge, ölçü.
Yani duygusal tatminin en pik noktası o zaman. Hani.
Tabii ki yani dijital teknolojilerin sunduğu çok büyük imkanlar var, olanaklar var. Geçmişte gerçekleştiremeyeceğimiz. Örneğin araştırma, makale yaptığınızda e-library'ler, yıllarca bilgi var, kıymetli bilgi var. Ulaşabiliyorsunuz, erişilebilirlik çok mümkün.
Hocam Google Art diye bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı sergileri gezebiliyoruz.
Hı?
Louvre'a falan girebiliyorduk hatta.
Evet, 360 derece sanal turlar falan var Sistine Şapeli'ne. Gitme o kadar açık ki yani yıllarca farklı misyonda müze, galeri dolaşabiliyorsunuz. Hepsi bu imkanı sunuyor. Açık arttırmaları izleyebiliyorsunuz. Büyük uluslararası mezat firmalarından, ne bileyim Christie's, Sotheby's takip ediyorsanız. Sanat alt dalları ile ilgili satışları dünya üzerindeki takip edebiliyorsunuz. Bu arada yeni medya neydi? NFT değil mi?
Hı hı. Evet.
Gündeme geldi. NFT koleksiyoneri olmak falan büyük satışlar yapıldı. Türk sanatçılar da var. Refik Anadol, Murat Yıldırım vesaire gibi uluslararası koleksiyonlara bu anlamda girenler. Para değişti, değil mi? Sanal paralar çıktı.
Coin geldi.
Hatta NFT almak istiyorsanız ya da yapıyorsanız bir de cüzdan açmanız gerekiyor.
Olması gerekiyor. Genç koleksiyonerler bu anlamda dijital işleri almaktan çok memnun. Evlerinde projeksiyonlarını açıp satın aldıkları işleri izleyebiliyorlar vesaire. Çok ilginç deneyimler de yaşanıyor bu arada. Ama tekrar bu yaptığımız küçük ölçekli duygusal tatmin, sosyal medya duygusal tatmin ölçeğine geri dönersek, 18-20 yaş arası ya da 22 yaşa kadar, üniversite ne zaman bitiyor? 22 falan.
23.
Duygusal tatminden anlatılan daha çok flörtöz ilişkiler ya da işte gerçek hayattaki toplumsallaşma gereksinimini karşılama durumunda duygusal tatmin ölçeğinin geliştirilmesiyle alakalı bir çalışma o daha çok. Sosyal medyayı aktif bir şekilde, etkili bir şekilde kullanmak istiyorsak tabii ki burada bireysel hayatlar da çok önemli, değil mi? Çağdaş ihtiyaçlar bu kuşağa nasıl ihtiyaç olarak benimsetilebilir?
Yani biraz ailelerin payı sanırım. Hani kişinin tek başına bu popüler kültürün içindeyken bir anda ona dönmesi bence çok zor.
Dengeli bir şekilde katmak. Hepimiz bu dünyada yaşıyoruz sonuçta. Hayatımızda futbol da olacak, spor da olacak. Ama bunun yanında biennaller de neden olmasın ya da edebiyat neden olmasın, heykel neden olmasın. Sadece kaçış mı popüler kültürün bu kadar peşinden gitmek? Genç nüfus çok. Hı?
Aslında şey gibi de gözüküyor. Sizin de az önce dediğiniz gibi. Mesela biz sosyal medya üzerinden duygusal tatmin dediğimizde olumsuz bir şey gibi de algılıyoruz. Ama aslında o kadar fazla olumlu, sizin dediğiniz gibi az önce yönleri var ki eşit bir şekilde.
Evet. Onlardan, bunlardan da ama siz olumlu duygusal tatminler de geliştirebilirsiniz sosyal medyadan. Sadece kaçış için, sıkıntılarımızı unutmak için Spotify'dan sürekli müzik dinlemek, ne dinliyorsak orada, yani dünya müziğini mi dinliyoruz, klasik müziğin alt dalları vesaire bunlar, hani cazdı, blues'du, füzyon müzik, bunları mı dinliyoruz yoksa pop müziği dinleyip bizi pop müzik gerçeklikten koparıyor ve rahatlatıyor. Buna da ihtiyacımız var ama hayat öyle zorluyor ki bize. Bana ne şimdi, yani bu popüler kültürse kültür, rahatlıyorum. Beyin hücrelerimi mi daha çok öldüreyim diye. Dinliyorsunuz. Kitle reytingi yüksek dizilerin peşinden de gidiyorsunuz. Moda dizilerin peşinden, ortama uydurmak, uymak, uyuma davranışı göstermek, uyum sağlamak için de genel popüler olan ne varsa onların peşinden gitmek de duygusal tatminler sağlıyor. Dediğim gibi olumsuz değil aslında. Belki bu zor hayatta, hayat koşulları giderek zorlaşıyor. Pandemiyle birlikte giderek zorlaştı. Tüm Yani sadece Ukrayna'da, Suriye'de, Yemen'de, Afrika'daki savaşan, daha ağır koşullarda yaşayan ya da mülteciler, hani insanlar yersiz yursuzlaşıyor, değil mi? Kalkıyorlar, işte yeni insan ticareti, yeni yeni hani köle pazarları varmış ya bir zamanlar. İnsanlar para karşılığı alınıp satılıyormuş, değil mi? Şimdi yine o mülteciler de aynı şekilde para karşılığı bir sürü paralar dökerek o botlara biniyorlar. Ve bu paraları alan bir karşı taraf var. Bundan büyük sermayeler edinen. Ve işte pandemi bitmiyor. Dünya Sağlık Örgütü boyuna yine açıklamalar yapıyor. Bir pandemi bir şey daha gelebilir, bir virüs daha gelebilir ama dikkatli olun falan. Sürekli bir teyakkuz halindeyiz. Ve bu arada küçük mutluluklar, kolay algılanan içerikler, Reels videolarını seyretmek, böyle akması arka arkaya, işte kedi köpek videoları, bebek videoları falan böyle ne bileyim izleyerek insanlar, bu da bir belki tutunma biçimi bu zor dünyada. Hayat çok ağırlaştı gibime geliyor, değil mi?
Kaçış işte. Yani 10 dakikalık bir soyutlanma şeyi hali.
Kaçış, dediğimiz gibi. Ama bu zaten bizde var olan bir duygu. Zorluklardan kaçıp ve kendimizi rahatlat, savunma mekanizması. Çok zevkli, sabaha kadar konuşurum.
Hocam evet, çok keyif aldık biz.
Evet, gidiyor da
Evet.
Ama biz çok teşekkür
yani.
<laughs> Bol bol.
ederiz.
Ben teşekkür ederim.